Ne biçim konuşuyorsun lan sen?
Dayıcığım bak. Kaç yaşına gelmiş adamsın yani. Belanı benden bulma, tamam mı?
Sen ne biçim konuşuyorsun lan?
Tamam, tamam bırak, ne yapıyorsun?
Otursana sen. Otur.
Sen bir sakin olsana.
Tamam. Otur.
Pezevenge bak ya. Kızı yaşındaki insanlar ayrı oluyor.
Bak hala. Ulan o zaten benim kızım. Terbiyesiz şerefsiz. Ne biçim konuşuyorsun sen?
Abi.
Bak geberteceğim ulan seni. Geberteceğim ulan seni.
Bir dakika, hayır.
Geberteceğim seni.
Allah Allah. Kardeşim ne oldu, hayırdır? Kalk abi. Kardeşim. Ne oluyor burada, ben anlamadığım şey yok. Ne oluyor burada ya? Bir dakika. Abi 2 dakika şurada ben gittim, şurada 2 dakika. Neler olmuş ya? Sanat. Burası sanat. Burası asla kavga değil.
Lan yavşak sen de online'ı konuşmuyor muydun?
Abi hayır, vallahi ben bir şey demedim. Abi kardeş ben vallahi bir şey demedim. Bende kalp pili var abi. Ben ameliyatlıyım. Ben ameliyatlıyım abi. Kardeş bu çocuğun bir hatası varsa ben özür dilerim abi. Yürü çık, yürü çıkalım. Ben özür dilerim abi. Bu çocuğun raporu var, retarded, engelli raporu var. Özür dilerim. Zeka geriliği var. Gel kardeşim. Burada hayır.
Gel kızım.
Sen bir